Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sinop'un Türkeli ilçesinde Çorak Dağı'na mantar toplamaya geldik. Kanlıca mantarı toplamaya geldik. Ve çok da güzel bir yere düştük. Şöyle göstermek istiyorum. Kanlıca mantarı çam ormanlarında yetişen bir mantardır. Sonbaharda kış aylarına doğru yoğun yağışların ardından çıkmaya başlar. Ülkemizin çoğu bölgesinde gözükür. Kastamonu yöresinde, Batı Karadeniz yöresinde daha ağırlıklı bir şekilde gözükülür özellikle. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum size. Her yer kanlıca, çok güzel bir meraya düştük. Şöyle toplamaya başladık. Yaklaşık 5 dakika oldu ve kovaların bir tanesini bitirmek üzereyiz. Kanlıca mantarı halk arasında çıntar, çam meltisi, melti mantarı, kızıliçi mantarı veya tillice mantarı diye de bilinir. Çok faydalı bir mantardır. İşte şöyle kesimine bakıyoruz. Temiz olup olmadığını anlıyoruz şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi tertemiz. Arkadaşlar, kanlıca mantarını kestiğiniz zaman altından, kestiğiniz yerden kan gibi bir şey görebilirsiniz. İşte şuradaki gibi. Ve gördüğünüz gibi içi çok da temiz değil. Kurtlar biraz girmiş ama evet, alabiliriz onu. Bu şekilde toplamaya devam ediyoruz. Kanlıca mantarı yüksek miktarda amino asit içerir. Amino asitler vücudun protein dengesini için çok önemli olduğundan kanlıca mantarı protein açısından önemli bir besin kaynağıdır. B1, B2 ve C vitaminleri içeren bir mantar. Batı Karadeniz'in ayrıca en sevilen, en lezzetli mantarlarındandır kanlıca mantarı. Kanlıca mantarı arkadaşlar çam ağaçlarının dibinde yetiştiği gibi meşe ağaçlarının dibinde de yetişir. Ancak onlar açık turuncu renkte oluyor. Diğer tüm mantarlar gibi kanlıca mantarı da bol miktarda su içerir ve toplandıktan sonra kurumaya başlar. Bu nedenle taze tüketmekte fayda var bu mantarı. Eğer kış için hazırlayacaksanız iyice temizleyip fırınladıktan sonra derin dondurucuda saklayabilirsiniz.
Hani topladıktan sonra sıcakta bekletirseniz bu mantar kurtlu, çabuk kurtlanan bir mantar olduğu için hemen kurtlanabilir, yani öyle söyleyeyim. Arkadaşlar kanlıca mantarı şu an çok satılmıyor. Aslında mevsimi değil. Yalnız bu kış daha kış başlangıcı olmadığı için hala çıkmaya devam ediyor yağmurların ardından. Pazar yerlerinde bu mantarı 30 ile 50 arasında satabilirsiniz. Yerine göre. Bu şekilde, evet. Gördüğünüz gibi hep mantar merasındayız. Çam ağaçlarını görüyorsunuz. Ve mantarlar gerçekten çok güzel. Harika mantarlar. Buradan yukarıya kadar mantar. Şimdi bunları kesmeye devam edeceğiz. Yakın zamanda yeni mantar videolarıyla görüşmek üzere. Herkese iyi günler.